Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi iki videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda emekliliğe kadar videolarımız serisine devam ediyoruz. Bu bölümdeki konumuz Beşiktaş'ın genç yıldızı Rıdvan Yılmaz. Video detaylarına az sonra geçiyorum ama geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatıyorum. Eğer video hoşunuza gidiyorsa aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olarak bildirimleri açarsanız sevinirim diyelim ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, tarihler beş Ağustos, beş Temmuz iki bin yirmi bir, Rıdvan Yılmaz yazarak şöyle bir profiline bakalım neler var neler yok. Rıdvan Yılmaz sol bek oyuncusu, yirmi yaşında, Beşiktaş ile sözleşmesi var. iki bin yirmi üç yılına kadar üç nokta altı milyon euro ile on buçuk e, milyon euro arasında bir değişen bedeli var. Oyuncunun İngilizce özelliklerine baktığımızda yüz yirmi yetenek puanı, yüz otuz dört potansiyel çıkmış. Rıdvan Yılmaz normalde e, yüz elliye kadar ulaşan bir potansiyele sahip. Maalesef oyunda bu sefer düşük bir profille çıkmış ve bu da kariyerini muhakkak etkileyecektir Rıdvan Yılmaz'ın. Ee, üçlü savunmanın solunda da rahat bir şekilde oynayabilecek bir oyuncu Rıdvan Yılmaz. Kariyerinde yirmi beş maçı var. Geçen sezon Beşiktaş'ta on sekiz maçı var. E, toplamda yirmi beş maç tecrübesiyle az maç tecrübesi olan bir oyuncu Rıdvan Yılmaz. Rıdvan Yılmaz'ın profilinin hemen beş sezon sonrasına gidelim. Bakalım e, iki bin yirmi altı yılında Rıdvan Yılmaz Beşiktaş'ta mı yoksa başka yerlere mi gitmiş? Nasıl bir kariyer onu izlemiş görelim. Evet dostlar, otuz bir Mayıs iki bin yirmi altı tarihi, Rıdvan Yılmaz hala Beşiktaş'ta, yirmi beş yaşına gelmiş. on bir kez milli takım forması giymiş. dört nokta dört ila on üç milyon euro arasında bir değeri var. Rıdvan Yılmaz en son yüz yirmi yetenek puanında bırakmıştık. yüz on dokuz yetenek puanına gerilemiş Rıdvan Yılmaz. Bu dönemde Beşiktaş'ta e, yirmi bir yirmi iki sezonunda yirmi dokuz maç altı asist, yirmi sekiz maç ardındaki sezon bir asist, on altı maç oynamış, burada bir sakatlık geçirmiş olabilir ve ardındaki sezon yirmi yedi maç bir gol üç asist ve son sezonda otuz maçta dört asist yapmayı başarmış Rıdvan Yılmaz maalesef ki. Şöyle bir sakatlık geçmişine bakalım. Bir sakatlığım olmuş Rıdvan Yılmaz'ın o sezonda dediğim gibi. Yok, çok da ciddi bir sakatlığı olmamış. Muhtemelen yerine e, bir stoper e, sol açık alınmış, sol bek alınmış. Özür dilerim, ne çok yanlış söyledim. Sol bek alınmış, muhtemelen olarak ondan oynatılmış Rıdvan Yılmaz. Şöyle önemli anlarına bakalım. Önemli anlarında sezon sezon ilk on birler var. Lig Kupa'da herhangi bir kupa yok. Türkiye Kupası ikinciliği var ve Türkiye Süper Ligi şampiyonluğu iki bin yirmi birde Rıdvan Yılmaz'la Beşiktaş kadrosunda var. Beşiktaş'ın şampiyonluğu var mı? Tamer Tuna takımın başında. Beşiktaş'ın e, oyun başladığından beri herhangi bir şampiyonluğu yok. İki sezon Trabzon, bir sezon Fenerbahçe, Başakşehir ve Galatasaray'ın şampiyon olduğunu görüyoruz. Güven Yalçın bu arada inanılmaz goller atmaya devam ediyor. on iki on üç gollerle e, Türkiye Süper Ligi'ni taşıyor. on üçüncü sırada Türkiye Süper Ligi bu arada beş sezon geçtikten sonra Rıdvan Yılmaz'la birlikte. Rıdvan Yılmaz'dan beklentiyi e, biraz aşağıda tutuyoruz. Neden olduğunu da sizlere söyleyeyim. Şu anda Rıdvan Yılmaz gördüğünüz üzere yüz otuz dört yetenek puanıyla karşımızda ve e, yetenek puanı e, onun standardının altında normalde oyunda Şansımıza yüz elli yetenek puanıyla da çıkabilirdi. Tabii kararlılık özelliğinin düşük olması biraz Rıdvan Yılmaz'ın bu anlamda bizi zorlayan bir nokta. Gelişmesi zor oluyor. Bazı oyunlarda çok aşırı ileriye gittiğini görüyorum ama e, tabii ümit kesilmez. Hemen bir beş sezon sonrasına gidelim. Rıdvan Yılmaz otuz yaşına gelsin. Bakalım otuz yaşındaki profili nasıl bir halde olacak Rıdvan Yılmaz'ın. Evet, devam ediyoruz. bir Haziran iki bin otuz bir tarihi, toplamda onuncu sezonu geride bıraktık. Rıdvan Yılmaz Antwerp takımında Belçika Ligi'nde otuz yaşında karşımıza çıkıyor. Yetenek puanı olarak hala yüz on iki puanda, yüz yirmiden de geriye gitmeye başlamış otuz yaşındaki oyuncu kendini geliştirmeyi başaramamış. Maalesef ki üzüldüm. Beşiktaş'taki beşinci sezonun ardından yine yirmi yedi maçta oynamış. Ardındaki sezon yirmi dört maç, ardındaki sezon yirmi dört maç, bir asist ve yirmi dokuz otuz sezonunda altı maçta sadece forma giyebilmiş Beşiktaş'ta yedi on iki ortalamayla. otuz otuz bir sezonunda kendisi sözleşmesi bitmeden Granada takımına iki milyon euro karşılığında transfer olmuş ve burada beş maçta oynamayı başarmış. altı yetmiş ikilik ortalaması var. iki bin otuz iki bin otuz bir sezonunda Pro Lig'de, Belçika Ligi'nde on altı maçta üç asistlik bir performans sergilemiş Rıdvan Yılmaz. Ee, önemli anlarına bakalım. Bir lig kupası var mı? Hala aynı. Ödüllerde de e, haftanın takımında adının geçmesi dışında öyle önemli bir durumu yok. Milli takım formasını da on bir maçta sabitlemiş Rıdvan Yılmaz ve on bir maçtan fazla forma giyememiş profilinde. yüz on ikiye kadar gerileyen oyuncu Rıdvan Yılmaz maalesef ki beklentilerimizin altında kaldı. Toplamda iki yüz elli yedi maçta forma giydi. üç asist yapabildi bu dönemde. Son döneminde kariyerinin daha da aşağılara gidecektir. yüz on iki yetenek puanındaki oyuncu var. Gerçekten üzücü. Ee, belki de ilerleyen dönemde Rıdvan Yılmaz'ın tam potansiyelindeki, e, bir kariyerini tekrardan böyle emeklilikten, e, başlangıçtan emekliliğe yapabiliriz. Çünkü, e, tam verim alamadık Rıdvan Yılmaz'dan, öyle düşünüyorum. altı asist yapabildiği en iyi sezonu yirmi yirmi bir. Onun dışında yüz yirmi yetenek puanından yukarıya çıkamadı maalesef Rıdvan Yılmaz. Bakalım kariyerinin son demlerinde neler yapmış Rıdvan Yılmaz. E, Antwerp Granada'dan sonra nerelerde forma giymiş? Evet, şu anda iki bin otuz sekiz yılındayız. Toplamda oyunda ilerlediğimiz sene, e, gördüğünüz üzere arkadaşlar yedi sene daha ileriye geldik ve Rıdvan Yılmaz'ın futbolu bıraktığını görüntülüyoruz. Şu anda gözlemci olarak boşta bir halde karşımızda. Şöyle kariyer istatistiklerine baktığımızda en son Antwerp'te bırakmıştık onu. Antwerp'ten, e, bir sezon daha otuz yedi maçta iki gol dört asist. Ardındaki sezon Antwerp'te otuz altı maç dokuz asist. İyi performans. Ardındaki sezonu yaşlanıyor iyice, on dört maçta bir asist ve son sezondan bir önceki sezonunda Standard Liège transfer oluyor. Yine Belçika Ligi takımlarından ve burada beş yüz elli bin euroluk bir bonservis ödeniyor kendisi için. Burada on altı maçta oynuyor, altı doksan dokuzluk ortalaması ve son sezonunda sekiz maçta altı altmış altılık ortalamasıyla kötü bir sezonu geride bırakıyor Rıdvan Yılmaz. Önemli anlarına baktığımızda Lig Kupa'da Süper Kupa ikincisi var ve herhangi bir ödül kazanamıyor. Onun dışında Belçika liglerinde de herhangi bir durum yok ve e, üzücü bir şekilde iki bin otuz beş yılında e, yaklaşık otuz dört yaşındayken futbola veda etmiş Rıdvan Yılmaz. Onun dışında da herhangi bir takımda çalışamamış. iki bin otuz dörtten sonra Rıdvan Yılmaz Belçika ve Türk futbolunda bilgili bir gözlemci olarak gözüküyor ama onlarla sınırlı. Kariyeri boyunca üç yüz altmış sekiz maç, beş gol, otuz sekiz asist, dokuz kez maçın adamı, altı doksanlık ortalaması var. Herhangi bir büyük başarısı maalesef ki olamadı. Yani Rıdvan Yılmaz için en kötü senaryoyu yaz deseler bu senaryoyu yazardım herhalde. Çok üzücü bir e, profille e, videonun sonuna gelmek durumunda kalıyorum. Gerçekten çok üzüldüm Rıdvan Yılmaz'ın profiline. Bence bunu telafi etmek adına Rıdvan Yılmaz'a bir video daha çekelim tam e, potansiyeliyle. Orada neler yapacak Rıdvan Yılmaz, bunları görüntüleyelim ilerleyen dönemlerde. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Rıdvan Yılmaz beklentinin çok altında kaldı. Çok üzücü bir kariyer bizleri beklemiş maalesef ki. Ee, bir sonraki videoda konuğumuz kim olsun arkadaşlar? Bunlarla ilgili anketleri açıyorum topluluk sekmelerine. Sizlerin de önerileri varsa yorum kısmına belirtin. Yorum kısmından ben alayım onları. Anket açayım ve hangi oyuncuyu inceleyeceğimizi sizlerle birlikte gözlemleyelim istiyorum arkadaşlar. Video detaylarını bitirdiğimize göre her zaman olduğu gibi hatırlatayım. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olarak bildirimleri açarsanız çok sevinirim dostlarım diyelim ve videonun sonuna gelelim. Bütün hatırlatmalarımızı da yaptığımıza göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.